Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, arabamızda bir arıza var. Servise gidiyoruz. Arabamızın arızasını gidermek için. Akşam yükümüzü aldık. Ee, arabamızda ufak bir arıza çıktı. Fabrikada yükleme yapamadık. Sabah bir şekilde e, arızayı giderdik gibi olduk. Arabamızı yüklettik, yola çıktık. Tekrardan bir arıza verdi. Şimdi servise geçiyoruz. İzmit'teyiz. Ee, arızamızı gidereceğim. Ee, İstanbul Esenyurt'a yükümüzü sardık. Kısa bir mesafeli yük aldık. Yani bu tarafa yük almamın sebebi de bir yerden de hava kaçağı var arabada. Hem de hava kaçağını gösterecektim. Tabii bu arıza da çıkınca şimdi servise geçiyorum. İkisini yaptırıp o şekilde yükümüzü boşaltmaya gideceğiz. Boşaltacağımız yer gece bire kadar çalıştığı için problemimiz yok. Saat daha şu an tam on. Evet, serviste görüşürüz. Servisimize geldik. beş S Ağır Vasıta Renault servisi. Arabamızı arka tarafa çektik. Saygıdeğer ustamız, beş S'in gururu Ramazan ustamız.
Burhan Bey, hayırdır? Baba Burhan.
Vi- video çekiyoruz kanalımıza.
Video çekiyorsun da bizi pek sevmezler ama yine de
Biz sizi seviyoruz.
bizi sevmeyenler var, o yüzden sıkıntı biraz.
Önemli değil.
Neyse, sağlık can versin abi.
Renault'un kalbi burası. Servisimiz güzel bir servis. Çay ikramları olsun. Arabamız burada. Motor freninin bobinini değiştireceğiz.
Evet, işlem yapılırken tekrar video çekeceğiz. Arabamızın arızasını giderdik. Şu bobin arızalanmış. Yenisini taktık. Test edeceğiz. İnşallah olmuştur. beş S güvencesiyle yollardayız. Birazdan çıkacağız. İşlem bitti. Ee, şunları güzelce klipleyecek şu kabloları. Ondan sonra yola devam. Bu şekilde devam ediyoruz. Elektrikçimiz Ufuk Usta. Birazdan çıkış yapıyoruz buradan. Servisten çıktık. Esenyurt'a doğru yolumuzu aldık. Arızamızı giderdik. Hava kaçağını yapamadık. Ee, yoğunlardı. Bizim de o kadar çok vaktimiz olmadığı için başka bir güne hava kaçağımızı yaptıracağız. Şu an arabamızı yaptık. Yoldayız, gidiyoruz. Yani ufacık bir arıza yüzünden e, akşam arabamız yüklenmedi. Sabah mecbur sabah yüklemek zorunda kaldık. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunda da vardır bir hayır. İnşallah gidince bir aksilik çıkmaz. Boşaltırız. Boşaltacağımı tahmin ediyorum. Tabii yine de belli olmaz. Yükümüz paletli. yirmi dokuz palet yükümüz var. Esenyurt A yüz bir depoya gidiyoruz. Pardon, Küçükçekmece A yüz bir depoya gidiyoruz. Ee, bu şekilde yani arızamızı giderdik. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor arabada. Motor freni kapattığı için araba ee, çalışamıyordu. Çalışıyordu, boğuk. Egzozdan duman atıyordu. Fabrikadaki yüklemeci abimiz e, yükleyememiş. Gece ben de uyuyordum, duymamışım aradığını. Mecbur sabah kalkıp gidince bir baktım ki araba boş. Abi ne oldu? Arabayı yükleyemedik. Ben hemen tabii ustayı aradım. Usta bir şeyler söyledi, onları yaptım. O şekilde yürüttük arabayı. Yükledik. Yükümüzü sardık, geldik serviste. Servisimiz Derince'de. Burada hemen değiştirdiler parçayı. Bobini gösterdim size. Egzoz freni olarak geçiyor.
O şekilde devam ediyoruz. Şu an işte çıktık. Şimdi otobana gireceğiz Derince'den. Saatimiz on bir buçuk oldu. Gel abi üstüme gel ya. Saatimiz on bir buçuk oldu. on iki buçuk bir gibi tahminen orada oluruz. Tam öğlen molası biter. İnşallah hemen indirirler ki geri döneriz. Bu akşam da bir yük daha alabiliriz. Erken biter işimiz. Dönüşte köprüden gelmeyi planlıyorum. Çünkü bugün cuma, bu taraf kalabalık olur. Yani köprü biraz pahalı ama yani zamandan kazanmak için köprüyü kullanacağız. Feribot desen feribot da kalabalık olur. Bugün cuma, hafta sonu tatiline giriyor. Ondan sebep en mantıklısı köprü. E, dingillerimiz ah be abi. Dingillerimiz havada olduğu için üçüncü sınıf olarak geçeceğiz. iki yüz seksen lira bir ücret veriyoruz. Dingillerimiz yerde olsa daha farklı fiyatlar var. Boş olacağımız için dingillerimizin hepsi havada kaldırdık. Yani üçüncü sınıf olarak geçeceğiz. O da iki yüz seksen lira bir para tutuyor. Yani ince bir detaya vurdum mu aslında çok bir farkı da gözükmüyor ama bize pahalı geliyor. Gerçekten de biraz pahalı tabii ama karadan gelsek dur kalk ışıklar, trafik, yani ona yakın bir mazot yakarız. E, bu arada e, kooperatifte de işlerimiz biraz hızlı. Gidip tekrar bir iş alıp artık yarın teslim olmaz. Yarın cumartesi, anca pazartesi teslim olur. Pazar günü yola çıkarız. Pazar günü yolumuza çıkarız. Artık nereye alacağımız belli değil. Neresi çıkarsa oraya alacağız. <laughs> Bu şekilde yolculuğumuz devam etmekte. Yani ilk videoda olduğu gibi yolda geçirdiğimiz zamanları kayıt altına alıyoruz. Sizlere sunuyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Elimizden geleni yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda daha da iyi olacağını umuyorum.
Evet, otobana girdik. Yolumuza devam ediyoruz. İlerleyen süreçlerde tekrar çekime devam edeceğiz. İstanbul'a geldik. kırk kilometre yolumuz kaldı. Tırlara üçüncü köprü mecburi olduğu için biraz uzun sürüyor artık İstanbul. Yani Karamürsel'den çıkıp karadan geldiğimiz zaman üç saati buluyor. üçüncü köprü yolundan geldiğimiz için bir kırk kilometre falan yolumuz kaldı. Bu şekilde devam ediyoruz. Gişelerden geçtik. Şimdi İstanbul Havalimanı'nın yanından geçeceğiz. Oradan Küçükçekmece A yüz bir depoya varmış olacağız. Ee, bu yol düz yol, güzel yol. Dört şeritli yol. Yani insanın canı sıkılıyor giderken. Dümdüz olduğu için bitmek bilmiyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, bir kırk dakikalık bir yolumuz kaldı. İnşallah. Sabah bir arkadaşımız yanında yük boşaltmış. Hiç araba yok dedi kardeşim. Hemen alırlar dedi. İnşallah gider gitmez hemen alırlar. Yükümüzü indiririz. Aynen geri şekilde kooperatife gelir. Bir tane daha iş alırız. Tabii biz bu şekilde plan yapıyoruz ama bizim hesaplarımıza uymuyor. Yani evdeki hesap pazara uymuyor. Gideceğiz, göreceğiz. Alırsa alır. Hemen alırsa yani kooperatifimiz altıya kadar çalışıyor. altıda son işler okunduğu için altıya kadar kooperatife varmamız gerekiyor. üçte buradan çıksak, köprüyü kullandığımız zaman iki saate varıyoruz kooperatife. Köprüyü kullanmasak üç saat. Ama biz dönüşte köprüyü kullanacağımız için iki saate falan varırız. Bir aksilik olmazsa. Çünkü bu Kuzey Marmara Otoyolu Kuzey Marmara Otoyolu'nda çok trafik olmuyor. Yani hiç trafik olmuyor. Sadece gişelerde az bir şey yoğunluk oluyor. Başka da bir yoğunluğu olmuyor. Yani kaza falan olduğu zaman tabii bekliyoruz ama yani genelde açık diyebilirim. Dediğim gibi ikide üçte buradan çıksak dört beşte yani altıda paydos işlerine yetişiriz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldik, kaydımızı yaptık. Ee, yoğunluk yok da rampa şu an dolu. Rampadan boşaldıktan sonra bizi alacaklarını söylediler. Müsait bir yere çektik arabamızı, bekliyoruz. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Yani arabanın arızasını falan göstermek istedim. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip ve takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.